Y K S'ye son iki yüz kırk üç gün hayallerimizdeki üniversite için T Y T'de ve A Y T'de kendi şovumuzu yapmaya, yani T Y T iki bin yirmi üçte ve A Y T iki bin yirmi üçte hayallerimizdeki üniversiteyi kazanmaya iki yüz kırk üç gün kaldı. Dolayısıyla bu süreyi çok çok iyi değerlendirmemiz lazım. Tabi bu süreçte bizi yoran olaylar, durumlar, bizi engelleyen, motivasyonumuzu düşüren şeyler var ama burada esasında en büyük haksızlığı kendimize kendimiz yapıyoruz. Yani aynaya baktığımızda genellikle kendimize ya herhalde olmayacak, yapamayacaksın gibi olumsuz şeyler söylemeyi çok seviyoruz. Halbuki başarılı olmuş insanlara baktığımızda insanlar genellikle kendilerini övüyorlar. Tabii herkesin içinde değil, kibirli bir şekilde değil ama başarabileceklerine yürekten inanıyorlar. Sizler de arkadaşlar mutlaka yürekten kazanacağınıza, bütün bu senenin sonunda T Y T'de ve A Y T'de hayallerinizdeki netlere ulaşacağınıza kalpten inanmanız lazım. Yani hatta bununla alakalı e, bugün bir yerde okumuştum. Şeyh Galip diye bir edebiyatçı var. Belki eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız varsa onlar bilirler. Şeyh Galip diyor ki, ey insan evladı diyor, kendine saygıyla, hürmetle yaklaş. Çünkü sen diyor kainatta yaratılmışların özü göz bebeği olan insansın diyor. Hatta bunu şöyle bir kalem söylüyor, şey kelam söylüyor. Diyor ki zübde-i alemsin diyor. Zübde-i alem demek ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Yani siz kainatta yaratılan en değerli şeysiniz. Bizler de aynı şekilde. Dolayısıyla biz insan olarak zaten çok değerliyiz. Kainat bizim hizmetimize verilmiş. O zaman yani bir sınavdır, bir T Y T'dir, bir A Y T'dir. Bunları rahatlıkla yapabilirsiniz. Yeter ki inanın arkadaşlar. Hatta başka değerli bir alim de diyor ki vermek istemeseydi istemek vermezdi. Yani bir insanla eğer bir üniversiteyi kazanma isteği varsa, bir şeyi başarma isteği varsa demek ki ona verileceği içindir. Yani siz bir şeyi hayal ediyorsanız şu anda ben doktor olacağım, ben eczacılık kazanacağım, ben mühendislik kazanacağım diye bir isteğiniz varsa o istek size verildiyse bunun sonucu da size verileceği içindir. Yani dolayısıyla sizler istemeye devam edeceksiniz. Çalışarak, gayret göstererek, bol bol soru çözerek isteğinizi net bir şekilde göstereceksiniz. Sonrasında da zaten sizlere inşallah bu verilecek. Sizlerden gelen diğer sorulara bakalım. Wingardium Leviosa gerçekten farklı bir isim. Bir günde en fazla kaç çeşit ders çalışması daha verimli olur? Yani günlük olarak her dersten adım adım ilerlemek mi yoksa en çok puan getiren istediğimiz bölüm için en önemli derse ağırlık ve öncelik vermek mi demiş. Tabii ki arkadaşlar burada şunu iyi bilmemiz lazım ki sizler sayısalcılar olarak mutlaka mutlaka sayısal derslere daha fazla ağırlık vermeniz lazım. Burada derslerin yoğunluğu ve derslerin çeşidini tabii ki de eksikleriniz belirleyecek. Yani örnek veriyorum, fizikte çok fazla eksiğiniz varsa fiziğe daha fazla süre ayırmanız lazım. Biyolojiyi çok seviyorsanız ve fazla eksiğiniz yoksa, biyolojide zaten iyiyseniz, geçen seneden veyahut da lise yıllarından biyolojiyle alakalı temeliniz varsa biyolojiye biraz daha az süre vermeniz lazım. Ama şu da önemli. Eğer fizik ve biyolojide de eşit seviyedeyseniz, yani ikisinde de aynıyım hocam, ikisinde de kötüyüm ya da ikisinde de iyiyim diyorsanız bu durumda bazı derslerin tabii ki soru sayısı daha fazla olduğundan, T Y T'de ve A Y T'de bizi daha fazla zorlayabileceğinden bu durumda tabii ki daha fazla soru gelen fiziğe önem vermeniz gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Sınavda sayısal bölümün içerisinde bunların her ikisinin puanı aynı. Yani fizikte belli bir konu yapamıyorsanız, artık ben yapamıyorum hocam fizikte çok takıldım diyorsanız O konuyu ısrar etmek yerine geçip hemen biyolojiden, kimyadan, matematikten, Türkçeden netlerinizi artırmanız lazım. Şunu mutlaka duymuşsunuzdur. Turlama taktiği. Turlama taktiği nedir? Sınava girdiğiniz zaman önce kolay sorular yapıyorsun. Sonra biraz daha yuvarlak için aldığın sorular. Sonra en son takıldığın sorulara bakıyorsun. Ve turlayarak aynı Antep fıstığını yer gibi. Antep fıstığında hani önce açık fıstıkları yersin, sonra en son dişini acıtacak kapalı fıstıkları yersin. Sınavda da takıldığın soruları geçiyorsun. Sonra en son yuvarlak içine aldığın, böyle tabii küçük bir yuvarlak içine aldığın soruları sonradan dönüp bakıyorsun ya. Sınava hazırlık sürecinde de turlama taktiği uygulamanız lazım. Yani oturdun sabahleyin başladın fizikten. Fizikten başladın. Baktın ki almıyor kafan. O anda fizik seni zorluyor. Israrlı bir şekilde devam etmek yerine bir dakikaya ara veriyorum, birazcık biyoloji çalışacağım diyebilirsiniz. Sonra biyoloji çalışın çalışın sıkıldın. Ardından kimyaya geçebilirsin. Sonra tekrar o günkü çalışman bittiğinde fiziğe tekrar geri dönebilirsin. Burada arkadaşımızın sorusunun tam cevabı şudur arkadaşlar. Wingardium Leviosa'nın cevabı. Günde bence hedeflerinizi önceden belirleyip, yani mesela ben pazartesi kimya ve fizik çalışacağım. Salı günü matematik ve geometri çalışacağım. Çarşamba günü Türkçe ve biyoloji çalışacağım şeklinde belirleyip o hedeflerinizi tamamlayacak şekilde ilerlemeniz lazım. Ama hedefinizi tamamlamak istediğinizde karşınıza kazıkul aziz bir konu çıktı. Yani bayağı zor bir konu çıktı ve hiç çalışasınız gelmiyor. O zaman tabii ki hemen programda yenilik yapıp başka bir derse ekleyebilirsiniz. Ama önceden programlamak çok daha iyi olur sevgili Wingardium. Gelelim diğer bir soruya. Hocam mezun bir öğrenci T Y T A Y T konu çalışma deneme çözme dengesini nasıl sağlayabilir? Birincisi T Y T'den asla vazgeçmeyeceksiniz arkadaşlar. T Y T'yi her zaman çalışacaksınız. Bunu bilmeniz lazım. A Y T ise ezbere dayalı, bilgiye dayalı olduğu için A Y T ile alakalı kısımda mutlaka konulara bir an önce başlayıp eksiklerinizi tamamlamanız gerekiyor. Peki burada nasıl bir denge sağlanabilir? Arkadaşlar bence en çok A Y T'ye çalışın. Çünkü A Y T kazanacağınız bölümü belirliyor. Yani tıp mı, mühendislik mi, öğretmenlik mi, işte ne bileyim eczacılık mı, bunu A Y T belirliyor. Ama T Y T İstanbul Üniversitesi mi, Ankara Üniversitesi mi, ODTÜ mü, Boğaziçi mi, dokuz Eylül mü, Konya Selçuk mu, bunu da T Y T belirliyor gibi bir durum var. Kazanan öğrenciler için söylüyorum. Yani T Y T'nin iyi değilse Cerrahpaşa'yı kazanamıyorsun. T Y T'nin çok iyi olması lazım. T Y T'nin iyi değilse böyle çok İngilizce eğitim veren İTÜ'yü kazanamıyorsun. Ama A Y T'nin iyi değilse hiçbir şekilde mühendis kazanamıyorsun. A Y T'nin kötü zaten. T Y T'nin süper de olsa puanın yetmiyor. Dolayısıyla A Y T çok çok değerli. A Y T ağırlıklı çalışın. A Y T'de hiçbir soruyu kaçırmayacak şekilde gayret gösterin. Ama T Y T'de sizin her zaman ajandanıza bulunan bol bol tekrar ettiğiniz bir şey olsun. Zaten A Y T çalışırken dolayısıyla T Y T'nin de sorularına hakim olmuş olacaksınız. Deneme çözme dengesinde şöyle yapabilirsiniz. Her hafta mutlaka bir deneme çözersiniz. Bu denemeler ilk başta çıkmış sorular olur. iki bin yirmi ikiyi çözersin, iki bin yirmi biri çözersin, iki bin yirmiyi çözersin. Sonra o denemelerde yaptığın yanlışlara göre, yani denemelerde T Y T'de örnek veriyorum, bazı konularda hiç yanlışın çıkmıyorsa o konuları artık biraz ikinci plana atıp yanlışın çıkan konuların üzerine gidersin ve onlarla alakalı kendine az önce söylediğim gibi bir çalışma programı hazırlarsın. Dersin ki ya bu haftaki denemede ben örnek veriyorum üslü sayılarda hep hata yaptım. O zaman matematikte bu hafta üslü sayılar çalışacağım. İşte şurada E, biyolojide işte e, sistemlere hata yapmıştım. E, çarşamba günü de Türkçe'de paragraf sorular çok hata çıktı. Paragraf çözeceğim diyebilirsiniz. Ki şu da önemli. Paragraf ve problem gibi konular her gün hemen hemen çözülmesi gereken dersler. kırk dört otuz dört Musa Ece demiş ki herhalde Malatya'dan İstanbul'a, muhtemelen Malatya'dan şeye gitmek istiyor. Nedir onun adı? E, veya da Ece e, <laughs> İstanbullu, Musa e, Malatyalı, bilmiyorum artık, fazla da deşifre etmek istemiyorum. Hocam konuların tekrarını nasıl yapmalıyız? Hangi aralıklarda vesaire yapmalıyız? Arkadaşlar sizin Haziran ayında gireceğiniz sınavın adı Y K S. T Y T ve A Y T diye iki bölümden oluşuyor ve sınavda size seçenekli sorular soracaklar. Dolayısıyla size sınav çektirmeyeceklerine göre, ip atlatmayacaklarına göre sizlerin hazır olması gereken şey test tekniğinde yapılan bir sınav. O zaman hazır olup olmadığınızı, eksiklerinizi de böyle denemelerle, sınavlarla görmelisiniz. Yani konuların tekrarını deneme çözerek yapacaksınız. Denemelerde eğer hataların çıkıyorsa tekrarda hatan çıkıyor demektir. Hemen o hatalarınla alakalı kendine ceza vereceksin. Yani ben T Y T sorusu çözdüm. T Y T'de örnek veriyorum işte ee, kimyada belli bir konudan normalde hatam çıkmaz diye düşünüyordum. O konuyla alakalı kimyaya aman dursun yapmıştım diyordum. Ama baktım ki denemede hatam çıktı. O zaman hemen o konudan kendine ödev vereceksin. Kimya full mü? O zaman kimya o hafta kendine ödev vermeyebilirsin. Ödül verebilirsin. Bu hafta kimya çalışmayacağım diyebilirsin. Yeni konu çalışabilirsin ama eski konularla alakalı tekrar yapmayabilirsin. Dolayısıyla denemelerde röntgeninizi çekeceksiniz ve ardından da o denemelerdeki hatalarınıza göre ödev vereceksiniz. Hocam deneme full hatalı çıktı. O zaman o hafta full ders çalışacaksınız. Bu durum böyle arkadaşlar. Sizin gireceğiniz sınava uygun hareket etmeniz lazım. Yani sınavda ne yapıyorsun? Takıldığın soruda atlıyorsun, başka bir soruya geçiyorsun. Aynı şekilde çalışırken de takıldığın derse, yorulduğun derse atlayıp başka bir dersten çalışacaksın. Ve hangi derse çalışacağınızda, bilhassa mezun öğrenciler için söylüyorum, yaptığınız deneme sonuçları belirleyebilir arkadaşlar. Ödülü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Bu arada sabahtan beri subliminal olarak kitaplarımızı gösterdik ama fizik, kimya, biyoloji, geometri ve matematikte sizler için hazırladığımız Kamp Plus kitaplarını mutlaka e, incelemenizi ve mutlaka çözmenizi tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü burada değerli hocalarımızla, Vine Team'le ve bizim kendi hocamızla, Betül Biyoloji ve Seda hocamız, Fizik Dersler Cepte, Kimya Adası, her bir alanında çok değerli e, YouTube hocalarımızla ve bizim kendi kampüs kanalımızdaki hocalarla birlikte hazırladık bu kitapları. Her birinde ekstra özel shortslar, ekstra özel videolar, konu anlatım videolarıyla sizleri entegre bir sisteme e, davet ediyoruz. Burada çözeceğiniz her bir soru inşallah sınavda iki bin yirmi üç T Y T ve A Y T'de karşınıza çıkacak ve sınavda dejavu hissi yaşayarak hayallerinizdeki üniversitelere ulaşacaksınız. Şimdiden hayallerinize giden yolculukta başarılar. En başta söylediğim bir kez daha hatırlatıyorum. Sizler zübde-i alemsiniz. Yani kainatta yaratılmışların özü ve göz bebeğisiniz. Sizlere bir istek verildiyse bu verilmek istendiği içindir ve inşallah da kazanacaksınız. Hadi bakalım, görüşmek üzere.